Sağlık alanında artan ihtiyaçlara cevap verebilmek amacıyla 2009 yılında Konya'da kurulan ve 14. yaşını kutlayan Farabi Hastanesi yetkilileri basın mensuplarını ağırladı.
Hiçbir zaman için primer amacımız ekonomik olmadı. Önce ama önce gerçek, kaliteli, standartları yüksek sosyal hizmeti tıbbi hizmetle bütünleştirerek butik hastanecilik hizmeti vermek hep hedefimiz oldu.
Özel Konya Farabi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Cevat Özpınar, 14 yıllık sürede yakaladıkları başarının hikayesini düzenlediği toplantıda basın mensuplarına anlattı.
Mesela hastane açıldığından beri yaklaşık 30 bine yakın doğum, 25 bine yakın anjiyo ve stent uygulama işlemi, 300 binin üstünde de ameliyat yapıldı.
Profesör Doktor Cevat Özpınar, Konya'nın sağlık alanında geldiği noktayı şu cümlelerle açıkladı.
Konya sağlıkta şanslı bir şehir arkadaşlar. Dolayısıyla Konya'da sağlıkta mutlaka zaman zaman aksamalar oluyordur ama kıyasladığımız zaman birçok şehire göre daha yüksek kalitede, standartta sağlık hizmeti sunulmakta.
Özpınar, Türkiye'de son 25 yılda sağlık alanında ciddi değişim ve dönüşümlerin gerçekleştiğini açıkladı.
İnanılmaz bir değişim var sağlıkta Türkiye'de, ülkemizde. Zaten bunu 2 yıl kadar önce tüm dünyayı kasıp kavuran Covid salgınında, belki de tarihin en büyük pandemisinde de yaşadık arkadaşlar. Ve o büyük belayı gerçekten tüm sağlık personelleri, hekimler, bakanlığımız, müdürlüklerimiz müthiş bir özveriyle çalışarak Covid'i göğüsledik arkadaşlar. Ve diğer ülkelerle kıyasladığımız zaman da çok başarılı bir mücadele verdik.
Ülkemizde anne ve bebek ölümlerinde ciddi düşüşlerin olduğunu hatırlatan Özpınar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en az 3 çocuk yapın açıklamasının neden kulak ardı edilmemesi gerektiğini bakın nasıl anlattı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın çok sık yaptığı öneriyi birçok kişi espri zannediyor. Hayır arkadaşlar. En az 3 çocuk olması gerekiyor. Aksi takdirde şu anda öyle bir gidiyoruz ki nüfus piramidinde, nüfus piramidi gittikçe yaşlılığa doğru bozuluyor. Genç nüfus azalıp yaşlı nüfus artıyor. Bu da geleceğe yönelik çok ciddi bir ne arkadaşlar? Sosyal güvenlik, ödemeler problemi, ekonomik denge problemi oluşuyor.